Ne çok uzun ne de çok kısa bir süre, gayet yeterli bir sürede neyi istiyorsan başarabileceğin bir süren var. Dolayısıyla sen hiç kimseyi dinleme, sadece kendine odaklan, hayallerine odaklan ve bir an önce bu hayallerini gerçekleştirmek için en doğru programı kendin için uygulamaya başla. Başladıysan da bu programı geliştirmek için neler yapabilirsin? Bunları da kendin için mutlaka değerlendir. Her geçen gün biraz daha sınava yaklaşıyoruz. sekiz aylık süre bir açıdan gerçekten çok az, bir açıdan da çok uzun bir süre demektir. Bu süre içerisinde neler yapacağın çok önemli. Bir sistem ve program dahilinde çalışırsan, neyi ne zaman yapacağını bilirsen işin bir o kadar kolaylaşacaktır. Hatta ve hatta gerçekten sistem zaman da kazandıracaktır. Zamanın daha çokmuş gibi hissettirecektir. Bu yüzden çalışmalarını sistemli bir şekilde yapmanı kesinlikle öneriyorum. Bu sistemi şöyle yapabilirsin. Her sabah belirli bir rutin çalışmaların olabilir. Ya da haftanın bir günü tekrar çalışmasına ayırabilirsin. Deneme gününü aynı zamanda analiz günü yapabilirsin. Al sana bir sistem. Ve şunu da kesinlikle biliyoruz. En büyük mutluluk kaynağı gerçekten bu noktada başarı diye düşünüyorum. Başardıkça daha çok mutlu olacaksın. Mutlu oldukça daha çok çalışma isteğin artacak. Dolayısıyla doğru bir çalışmayla, sistemli bir çalışmayla ve sürekli bir çalışmayla mutlu olman da kaçınılmaz olacak. Eğer ki benim kanalımı takip edersen bu konuda neler yapman gerektiğiyle ilgili içerikleri senin için paylaşmış olacağım. Kanalımda bu tarz videoları bulabilirsin. Umarım iki bin yirmi altı sınavı senin sınavın olacak ve seni istediğin yerlere götürecektir. Çalışmalarında sana kolaylıklar diliyorum. Umarım her şey gönlünce olur. Kendine çok dikkat et. Görüşmek üzere.